Merhaba arkadaşlar, ben Berkay Türkkan. Bugünkü videoda çoğu kişinin aklını kurcalayan bir soru olan yüksek ağırlık mı yoksa doğru form mu sorusunu inceleyeceğiz. İlk olarak kas gelişim sürecinden kısaca bahsetmek istiyorum. Siz ağırlık antrenmanlarına gittiğinizde çalıştırdığınız bölge üzerinde set esnasında belli bir baskı oluşturursunuz. Bu baskı sonucunda kaslarınız üstünde mikro yırtıklar oluşur. Yani kas gelişim sürecinin ilk adımı bu baskıyla kaslarınız üstünde küçük yırtıklar oluşturmaktır. Antrenman sonrasında siz beslenmenize ve uyku düzeninize dikkat ettiğinizde o yırtıklar iyileşmeye ve size kas gelişimi olarak dönmeye başlarlar. Kas gelişim süreci kısaca böyle özetlenir. Gelelim bu bahsettiğim baskının parametrelerine. Bu baskıyı sağlayabilmeniz için sizin çalıştığınız ağırlık da önemlidir, hareketin formu da önemlidir, tekrar sayınız da önemlidir. Tekrar sayısı önemlidir çünkü hipertrofi için mi çalışıyorsunuz, güç kazanmak için mi çalışıyorsunuz, definisyon için mi çalışıyorsunuz? Bunu tekrar sayıları belirler. Ağırlık önemlidir çünkü kasın üstünde yeterli baskıyı oluşturmak için vücut durumunuza göre belli ağırlıklarla ve hedeflediğiniz tekrar sayılarına uygun ağırlıklarla çalışmalısınız. Yani siz belli bir seviyenin üstündeyseniz çok hafif ağırlıklarla çalışırsanız bu sizin için olumsuz olur. Kas gelişimini sağlayamazsınız ya da siz seviyenizin çok daha üzerindeki ağırlıklarla çalışmaya çalışırsanız bu da yine bir olumsuzluktur ve size kas gelişimi olarak geri dönmez. Ağırlık da yine burada önemlidir. Ve son olarak doğru form. Örneğin bisepsinizi çalıştıracaksınız diyelim. Dumbbell curl hareketini şu şekilde yapmakla bu şekilde yapmak arasında dağlar kadar fark vardır. Bu da yine o bölge üzerindeki o kasın aktivasyonunu ve dolayısıyla size kas gelişimi olarak dönecek süreci ciddi şekilde etkileyecektir. Genellikle bu üçü arasındaki denge kurulamıyor. Ya çok ağır çalışılıp form bozuluyor, ya form çok düzgün oluyor, insanlar kendini hiç zorlamıyor ya da tekrar sayıları hedefe uygun olarak planlanmıyor. Siz bu üç aşamayı da birbirine paralel olarak planlarsanız kas gelişiminizi maksimize etmiş olursunuz. Burada yine şöyle bir tüyo vereceğim. Genellikle gelen soru işte hangi ağırlıkla çalışayım, kaç kiloyla çalışayım oluyor. Sizin hedefiniz 10 tekrarsa 10 tekrarı zorlanarak tamamlayabileceğiniz ağırlıklarla çalışın. Örneğin yani 10 tekrar yapacaksınız diyelim. 6. tekrara geldiğinizde ulan bu seti nasıl bitireceğim acaba diye kara kara düşünmeye başlamalısınız. O ağırlık sizin için doğru ağırlıktır. Ama siz 8'e 9'a kadar çok rahat gelip rahat rahat seti bitiriyorsanız bu size gelişim olarak dönmez. Veya 10 tekrar hedefliyorken 2'den sonra sallanmaya, arkaya yatmaya, formu bozmaya başlıyorsanız bu da size kas gelişimi olarak dönmez. Bu bahsettiğim 3 parametreyi birlikte dengeli şekilde planlayarak kas gelişiminizi maksimum seviyeye çıkartabilirsiniz. Hiçbir zaman antrenmanlarda egonuzun kurbanı olmayın. Gelecek paylaşımlarımda görüşmek üzere. Güçlü kalın.